Şu an Paris semalarındayız. Paris'e inmek üzereyiz. altı yıl sonra, yani yaklaşık ee, kaç ay sonra, e, Aralık'tayız, Ocak, şu iki ay sonra tam altı yıl olacak Paris'e gelmeyeli.
Evet.
Ne kadar uzun süre hasret kalmışız. Neyse.
Sana göre hasretlik Paris.
Evet. Paris çünkü bir aşk. Az sonra aşka kavuşacağım ben. Sen?
Efendim?
Az sonra ben aşkıma kavuşacağım ya sen?
Evet. Ben de bir ülke, bir Paris'i tekrar görmüş olacağım.
Sen de belki bu sefer aşık olursun.
Ya benim aşklarım öyle olmaz.
Vallahi ben biraz şehirlere iki tane iki tane şehre tutkuyla bağlıyım.
Paris'i sevdim, öyle Paris'te.
Biri İstanbul, biri de Paris. Görüşürüz. Size bol gezmeler, size de iyi seyirler. Arkadaşlar bugün Paris'te ilk günümüz. Anormal yorulduk. Çünkü sabah erkenden yola çıktık. Sabah yedi otuz beşte uçağımız vardı. beş buçukta havaalanında olmak zorunda kaldık.
Ama tüm bu yorgunluğa değdi. Öğlen gibi Paris'te olduk. Buranın saatiyle saat on otuz beşte olduk. Türkiye'ye göre öğlen gibi olduk. Şu anda da akşam saatleri, saat sekiz sularında restoranda güzel bir yemek yedik. Malakoff bölgesindeyiz Paris'te. Paris'in biraz güneyinde bir yer burası. Yani biraz tesadüf eseri, bilinçli olarak olmadı ama harika bir yermiş. Gerçekten memnun kaldık. Tabakları silip süpürdük akşam akşam. Çok yorgunum. Ee, biraz size içeriği göstereyim. İçerisi böyle. Yemekler kalmadı tabii. Yemekleri sildik süpürdük. Bakalım yarından itibaren Paris'in altını üstüne getireceğiz. Yemekler o kadar mükemmel ki. Harikaydı yani. Burası da bir sokak lezzetleri olan bir yer aslında. Yani restoranını görmeden sokakta önce tavukları gördük. O kadar güzel pişmiş tavuklar, patatesler ilgimizi çekti. Sonra oradan sipariş ettik. Aslında karşı, tam onun tezgahın arka tarafında birkaç masalık bir yer vardı. Orası olduğunu zannettik ama meğer asıl oturma yeri yan dükkanmış. Ee, vallahi burası şarap kavı aynı zamanda. Bir sürü şaraplar var. Bu arada çok güzel bir şarap içtik burada. Ee, garson sağ olsun bize özel bir şarap getirdi. Vallahi yorgunuz ama bu yorgunluğa değiyor. Şu an ilk gün. Ee, bakalım daha neler göreceğiz. Biraz sonra belki o tezgahı da göstereceğim size. Tezgahta neler var. Bayılacaksınız. Arkadaşlar burası bir kav gibi dekore edilmiş. Yani bir şarap mahzeni gibi dekore edilmiş ve her taraf her taraf şarap dolu. Gördüğünüz gibi. Özel bir dükkan. Karşımızdaki beyefendi de dükkanın patronu. İçtiğimiz şarap da gerçekten çok güzeldi. Bir kırmızı şarap denedik. iki bin yirmi yılı bir kırmızı şaraptı. Rom bölgesi şarabı, şarabıydı. Ve tadı mükemmeldi. Burada çok değişik içkiler gördüm. Varillerden koltuk yapmışlar.
Evet arkadaşlar, bu az önceki restoranda yediğimiz yemekleri burada dışarıda gördük. Ve gördüğünüz gibi tavuklar yarım olarak servis ediliyor. Kanatlar, patatesler. Burada da şöyle bir bölüm var. Salata bölümü. Burrata peynirleri. Şöyle tam bir sokak lezzeti. Restoran da orası. Böyle bir yer. İşte böyle. Bu arada şu balkon çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, herkes market geziyor. Biz de market gezelim dedik. Tesadüfen tam yemeğin üstüne bir markete girdik. Yani gezmek için girmedik ama bari içeri girmişken şöyle bir fiyatlara bakalım dedik. Neymiş? sıfır altmış sekiz baget. Dömi baget sıfır yirmi dokuz euro. Ekmek fiyatları böyle. bir otuz, iki sıfır dokuz. Şöyle ekmek fiyatlarını görelim. Ama nasıl güzel ekmekler. Çeşit çeşit ekmekler. Burası Intermarché diye bir yer. Bir market. Mesela şuradaki fiyatlara bakalım. Fiyatları görüyorsunuz. dört yirmi yedi, üç yetmiş dokuz. Evet, somon. Şu gördüğünüz somon yüz elli gram Norveç somonu ve yedi nokta elli bir euro. yedi elli bir.
Pastalar var şurada. Pastalara bakalım. Mesela tiramisu. Şuradaki şu tiramisu ne kadarmış? Fiyatını göremedim tiramisu'nun. dört altmış sekiz yazıyor ama. Ha, şurada. İşte iki parça tiramisu beş sıfır dokuz. Gördüğünüz gibi fiyatlar işte fena değil. Sebze meyve fiyatları nasıl? Valla fiyatlar bizim Türkiye'de şu an daha pahalı gibi. Yani kazançlarımıza göre gibisi fazla pahalı. Daha pahalı, evet. İşte et fiyatları. Şu gördüğünüz neymiş? yedi altmış beş. yedi altmış beş euro. Yaklaşık altı yüz gram. Kilosu on iki virgül yetmiş beş euro. on iki virgül yetmiş beş euro ne yapar? on üç euro olsa ee, kaç yapıyor? dört yüz falan mı yapıyor? Anında çeviremiyorum ama o civarlarda, yani T L olarak dört yüz lira gibi bir şey yapıyor. Mesela tavuk. Fransa'da, Paris'te fiyatlar. İşte şurada gördüğünüz bu but ne kadar? on lira, e, on euro yirmi üç sent. on nokta yirmi üç euro. Kilosu on iki euro altmış sent. Şöyle fiyatlar oldukça makul. Çeşit çeşit filetolar. İşte şurada üç kırk yedi euroya gördüğünüz gibi şunu alabiliyorsunuz. iki doksan dokuza şu domatesler var. Bu da organik domates. Gördüğünüz gibi fiyatlar fena değil. Yani bizim Türkiye'ye göre, kazançlarımıza göre fiyatlarımız çok pahalı.
Burada e, fiyatlarda kazançlarımız kötü ama harcamalarımız burayla aynı. İşte şurada da farklı ürün reyonlarına geldik. Onlara bakalım. Gördüğünüz gibi işte dondurmalar. Mesela şu karşıdaki Ferrero Rocher ne kadarmış? üç doksan bir. üç euro doksan bir sent. Şu kocaman Magnum kaç tane varmış? Şunda dört tane var içinde. üç euro seksen sekiz sent. üç seksen sekiz. Evet. Kocaman bir dondurma kabı. Ne kadarmış? iki seksen yedi euro. Vallahi fiyatlar gördüğünüz gibi fena değil. Ne kadarmış şu soya sütü? sıfır nokta seksen sekiz. İşte kuru yemişler. Evet, kuru yemişlerin bu da yüz gramının fiyatları. Kaju bir nokta yetmiş altı. Badem iki altmış beşe var. bir yetmiş ikiye var. Bademler gördüğünüz gibi. Pikan cevizi üç elli dokuz. yüz eurosu. Şey, yüz gramı. Evet. Antep fıstığı, kabuklu Antep fıstığı üç on iki. Kabuksuz olan Antep fıstığı içi beş nokta doksan beş euro. Bu güzelmiş. Burada istediğiniz gramajda alabiliyorsunuz. Başka ne var? İşte burada da yine konserve ürünler. Gördüğünüz gibi. Bitki çayları. Fiyatları artık okumuyorum. Kendiniz bakın fiyatlara. Gördüğünüz gibi fiyatlar böyle.
Evet, yumurta fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Yumurtalar onlu şöyle bir yumurta ne kadarmış? Bu da organik yumurta. beş nokta sıfır üç. Yani ne yapar? yüz altmış lira falan. yüz altmış lira. Arkadaşlar, Şanzelize e,